Fenerbahçe Rangers mücadelesinin devre arasında Cem Pamiroğlu ile beraberiz. Soyunma odasına 2-1 geride giriyoruz. 6. dakikada Desers'ın kaydettiği golle öne geçti Rangers. 30'da Djiku'yla yanıt verdik. 42'de Vaclav Cerny'nin sayısı ilk yarının skorunu belirledi. Ama 2-1'e geldikten sonra Fenerbahçe'nin yakaladığı çok önemli, çok ciddi fırsatlar vardı. Rangers savunması son derece dikkatliydi. Belki de o dikkatleri soyunma odasına da önde gitmelerine yardımcı oldu. Hocam o son bölümü de biraz konuşmak lazım. Çünkü ikinci yarıda benzer sekanslar mutlaka yaşayacağız. Ama önce bir genel ilk yarı değerlendirmenizle başlayalım.
Ya aslında ben senin dediğin gibi ikinci özellikle oyunun son bölümünden başlayalım Kerem.
Sorularım olacak.
Son anlarda Fenerbahçe'nin baskılı oynamaya başlaması, baskıyı hissettirmesi, rakibe hata yaptıracak ceza sahası içerisinde yüklenmesi aslında oyunun genelinde böyle oynaması gereken bir iştahlı Fenerbahçe vardı. Olması gerekirdi. Hepimizin beklentisi bu yöndeydi. Ama Fenerbahçe oyuna iyi başlamadı. Oyuna Fenerbahçe daha çok Rangers'ın elinde o tuttuğu oyunu takip eden bir Fenerbahçe vardı. Rakibe baktığınız zaman da belki kendi liginde oynadığı 4-4-2'yi, 4-2-3-1'i oynayan Rangers takımı Fenerbahçe'nin karşısında üçlü bir savunma anlayışı, Rıdvan'ı sağ tarafa koymasıyla beraber, hatta Taverni'yi de sağ bek oynayan Taverni'yi de üçlünün sağ tarafında oynamasıyla, Diomandi'yi de ön tarafta, ön blokta, ortada oynatması, Dezer'in arkasında oynatması, işte sol tarafta Çerni ve bu anlayışa baktığın zaman, kadro yapısına, Glasgow Rangers'ın kadrosuna baktığın zaman genelde oyunu oynatmayan, elinde tutmaya çalışan Fenerbahçe'yi mümkün olduğu kadar kendi ceza sahasına ve tehlikeli alanlara yaklaştırmak istemeyen bir oyun dizilişi vardı. Oyuncu seçilimleri de böyleydi. Belki uzun zamandan beri Rıdvan sağ tarafta, Kostic'in karşısında biraz da orayı engellemek için düşünülen bir oyunu seçtiğini tahmin ediyorum. Çünkü genelde Rıdvan ya sol bek oynuyordu ya da sol önde Hacı'nın yerine oynuyordu genelde. Ama bu seferki bugünkü dizilişte orada tercih etmesinin tek sebebi Kostic'in verimliliğini düşürmekti. Buna rağmen Kostic'in zaten bütün gene Fenerbahçe'nin organize atakları sol taraftan oluyor. Daha evvel de olduğu gibi de. Fenerbahçe'nin oyunu aslında ilk yarıdaki son bölümde oynadığı gibi oyunun başından itibaren oynaması gerekirdi. Ve Fenerbahçe'nin ilk yarıdaki oyunu kabul eden anlayışı rakibin ataklarının sonlandırmasıyla beraber rakibi de iştahlandırdı. Bakıldığında çok atakları mı var Glasgow Rangers'ın? Yok. Ama geldiği zaman atak sonlandıran bir Glasgow Rangers var.
Evet.
Bu arada tabii ki yenilen 18. dakikadaki bir şok gol ve tam momentumu eline geçirmişken Fenerbahçe bu sırada da yediği bir şok golle 2-1 geriye düştü. Şimdi Fenerbahçe'nin tabii ki bu gole cevap verirken ilk 1-0 olduktan sonra gole cevap vermesi kornerden, duran toplardan ki Fenerbahçe'nin bence en güçlü taraflarından biri bu. Fenerbahçe'nin oyunun kilitlendiği anlarda özellikle duran toplarda korner olur. Rakibin yakın alanlarındaki atılacak o fauller genelde bu tip oluşan ataklarda Fenerbahçe'nin üstünlüğünü görüyoruz. Gerçekten yüksek hava toplarına hakim oyuncuları var. Ve bunlardan bir tanesi de zaten gol oldu. Ama Fenerbahçe'nin dediğim gibi oyunun iştahlı oyununu oyunun başında hissettirememesi, o momentumu daha çok Glasgow Rangers'ın oynaması, 18-20 dakikalardan sonra momentumu elinde geçirdiği zaman da golü bulması, arkasından da golü yemesi Fenerbahçe'nin bence beklenilen bir skorla bir içeri girmemesinin nedenlerinden biriydi açıkçası.
Hocam daha fazla sorumluluk alması gerektiğini düşündüğünüz performansı beklentinizin altında seyreden oyuncularımız var mı?
Ya, tabii bir kere Fenerbahçe'nin sağ tarafında Mert Müldür'ün daha çok atakta olması lazım. Daha çok agresif oynaması lazım. Oyuna daha çok girmesi lazım. Nasıl Kostić daha çok sorumluluk alıyorsa, o bölgeden zorluyorsa.
Belki hocanın da talimatı olabilir ama.
Ben zannetmiyorum. Ya ben
Oyuncu yapısıyla mı alakalıdır diyorsunuz?
oyuncu yapısıyla ilgili. Yani orada mesela şimdi iki tane oyuncuyu çok aradık mesela. Oğuz Aydın'ı aradık. Orta sahada Fred'i aradık.
%100. %100.
Amrabat'ın daha çok ağır oyunu alıp sadece pası sağa sola veren ve de defansın göbeğine gelme alışkanlığından bir türlü vazgeçemeyen bir Amrabat da gördük açıkçası. Ben Fred'in enerjisini, atletizmini ve sağ tarafta da Oğuz Aydın'ın performansını aradım hakikaten.
Fred'in özellikle belki yokluğu merkezden böyle topu kullanma anlamında da Fenerbahçe'nin elini ciddi anlamda zayıflatıyor.
Evet. Şimdi
Yani Amrabat'la Szymański oyuncular değil sanki.
aynen öyle. Orta sahasını özellikle Glasgow Rangers takımı orta sahasını güçlü tutarak Fenerbahçe'nin orta sahasını mümkün olduğu kadar domine etmeye çalışmış. Oyunun geneline de baktığında da hatırlarsan yani Fenerbahçe'nin orta sahasından çabuk gelen bir Rangers takımı vardı. Diomande ile beraber, Çerni ile beraber oraları daha çok delen bir Fenerbahçe takımı vardı. Bir de Fenerbahçe defansının bu kadar iyi olduğunu düşündüğümüz ve iyi övdüğümüz bir Fenerbahçe defansının da bu kadar çabuk gelen kısır ataklarda kırılmaması lazım. Daha agresif olması lazım. Mesela yenilen <clears throat> golde Yusuf'un belki pozisyona biraz daha konsantre olsa, önde olsa offside'a düşecekti mesela orada oyuncu. İkinci golde özellikle.
Onlar da biraz tecrübe işi hocam.
Tabii ama yanındaki oyuncuyla oynamanın da o avantajını da hissetmesi lazım Yusuf.
Doğru.
Mesela orada Skriniar çok güzel ön tarafta kaldı pozisyonda <clears throat> ama onun gerisinde kaldı. Yanına geçseydi eğer o offside'a düşecekti. Gol oluşmayacaktı ama tabii Çağlar'ın da sakatlanması bir şanssızlıktı. Takıma adapte olmuştu. İyi de oynuyordu. <clears throat> Ve de Djiku'nun girmesi belki de işte o da golü getirdi. O da harika, çok da güzel bir gol attı Djiku. Ya ben bu skorun değişeceğini, Jose Mourinho'nun hamleler yapacağını, oyunun gidişatına göre de oyunun içerisindeki hem değişiklik hem de oyuncu değişiklikleriyle oyuna da daha çok hükmeden bir Fenerbahçe olacak diye düşünüyorum.
Hocam biraz eksikler, cezalılar, biraz da Avrupa listesine yazılamayan oyuncular sebebiyle lige göre daha dar bir kulübesi var Fenerbahçe'nin.
Doğru. Ben kulübenin iyi olduğunu düşünüyorum Kerem ya. Yani
Yani şöyle düşünün, Oğuz mesela olsa,
şimdi o ama tamam da Oğuz'la Fred'in performansını çok arıyoruz mesela.
işte Fred'in cezası. Mesela şöyle düşünün, kulübedeki oyuncular Mert Hakan Yandaş düzenli oynayan bir oyuncu değil.
Evet.
İrfan Can Kahveci keşke biraz daha fazla oynasa dediğimiz ama düzenli oynayan bir oyuncu değil. Cenk değil, Şükür Toğrak değil, Saint-Maximin değil, Talisca var elinde.
Orada ben
Ama İrfan'dan, Cenk'ten böyle ekstra bir şeyler de bekleyebiliriz yani.
aynen bekleyebiliriz. Oradaki oyuncuların ben hiçbir zaman için bu oyuncuların performansından dolayı oturduğunu düşünmüyorum çok.
Hocanın bakış açısı.
Hocanın bakış açısı yani kadro deneyimi, kadronun ritim tutmasından dolayı bu 11 ile devam ettiğini düşünüyorum hocanın. Oradaki oyuncuların hepsi ilk 11'de çok oynadılar ve daha sonra da oyunda girdikleri zaman da şans aldıkları zaman da dakikalarını iyi kullanan oyuncular oldu.
İrfan Can Gaziantep'te çok iyiydi hocam.
İrfan Can, evet.
Acaba bugün onun günü olamaz mı diye insan düşünüyor ister istemez.
Ya olabilir mi? Ya bunu şansını kullandığı zaman hocam muhakkak ki şans ve ben açıkçası bir Maxim değişikliği, bir İrfan Can Kahveci değişikliği bekliyorum. Oyunun giden zamanda da Talisca'nın da gireceği ve Tadic değişikliği veyahut da oyundaki bir oyuncu değişikliğiyle beraber oyun değişikliğinin de değişeceğini tahmin ediyorum açıkçası.
Acaba formasyonla alakalı daha farklı bir şey düşünebilir mi? Rangers belli ki Fenerbahçe önlem olarak 3-4-3 oynuyor. Eşleşme problemini belki ortadan kaldırmak için. Hoca ikinci yarıya onlara bir sürpriz yaparak başlar mı?
İkinci yarı ben belki bir değişiklik olabilir ama ben oyunun daha çok gidişatına göre bir hocanın değişiklik, daha çok hamleler yapacağını düşünüyorum.
Biraz görmek mi isteyecek hoca?
Mesela görmek isteyecektir. Mesela oyunun daha risk edebileceği zamanlarda mesela stoperlerden birini çıkararak Yusuf'u veyahut da işte Djiku'yu birisini çıkararak orada dörtlüye dönüp ön tarafa bir tane forvet özellikli veyahut da daha çok orta saha özellikli oyuna daha çok hükmedebilen bir özellikli bir oyuncu. Talisca olur, Dzeko, İrfan Can Kahveci olur, Mert Hakan olur.
O değişiklikler olabilir. Amrabat'ın bile oradaki ağır oynayan oyuncu profilini daha çok işleyen, daha çok enerjik, atletizmi yüksek bir oyuncu profiline çevirecek bir oyuncu değişikliği olabilir diye düşünüyorum.
Ki saydığınız oyuncuların da tamamı Amrabat'a göre herhalde top kullanma becerisi yüksek olan oyuncular.
Evet. Bir de mesafe kat etme özellikleri de var. Yani Mert Hakan keza mesafe kat edebilen bir oyuncu. Keza, Maximin öyle, İrfan Can Kahveci öyle. Bunların hepsi mesafe kat eden oyuncular, enerjileri yüksek oyuncular. Amrabat'ın biraz daha bir alışkanlığı var Amrabat'ın. Yani oyun kurulumunda sanki üçlüye daha çok yakın oynayan bir Amrabat var. Halbuki Amrabat'ın daha çok ileriye ve o geçişleri ve de oradaki bağlantıyı iyi yapması lazım Amrabat'ın.
Notlarımızı toplayacağız, toplantılarımızı yapacağız. Ardından maça geçeceğiz.
Burada gördüğünüz Stüdyo 55'te gerçekleştiriliyor.
Sabahtan akşama kadar o maçlar bitene kadar kupa günleri bizim için çok keyifli haftalar.
Anlattığımız maçın temposu bizim de motivasyonumuzu
Bu grup kimsenin yüzüne bakmadığı bir dönemde Türkiye Kupası'na hayat verdi.